Merhaba arkadaşlar, bugün size altılı kolektör montajını hem görsel hem anlatımlı olarak size göstereceğim. Gerekli olan malzemelerimiz matkabımız, boru kesme makası, çekicimiz, 24-26 ağzı açık anahtarımız, şarjlı matkap ya da yıldız tornavida olabilir, onluk dübelimiz, 5.60 sunta vidamız, kolektörü monte edeceğimiz yer fayans olduğu için matkap ucunu 9'luk kullanacağız. Şimdi kolektörümüzü buraya takacağız. Kombi yerimiz burası olduğu için sağ tarafa denk geldiği için kırmızı kolektörü üstte kullanacağız. Eğer kombi uygulama sol tarafta olsaydı mavi ağızlı kolektörümüzü üstte, kırmızıyı altta takmamız gerekiyor ki borularımız çakışmasın. Evet, rekorlarımızı söktük. Şu şekilde kelepçemizin dar kısmı şu şekilde duvara geleceği için üste gelecek. Kırmızıyı ayarlıyoruz. Şöyle iki tanesini üstte, iki tanesini altta kullanacağız. Kırmızıyı komple monte ediyoruz öncelikle. En kısa boruya göre ölçümüzü aldık. Ne fazla yukarıya kaldıracağız kolektörü, ne fazla aşağı indireceğiz. Çok aşağı indirirsek mavinin bağlantısı sıkıntı olur. Uygulamamız zorlaşır. Kelepçe yerlerine, vida yerlerini işaret ettikten sonra matkabımızla geliyoruz. Su borusuna denk gelip gelmemesine dikkat edelim. Su borusu gelmiyor.
Başlat.
Evet, deliklerimizi deldik. Dübellerimizi çakıyoruz, onluk dübellerimizi. 9'luk da delmiştik. Girmeyen dübelleri vidayla tutturup bu şekilde çakarsak dübelin hepsi girmiş olur. Şarj matkabımızla sıkıyoruz. Boru kesme makasımızla boruların üzerinde kırmızı mavi işaret vardır. Kırmızı olanları ölçümüzü alıp kestikten sonra rekor ve yüzüklerini yerleştireceğiz.
Evet, kestiğimiz kırmızı mobil borulara önce rekoru geçirdik. Rekoru geçirdikten sonra yüzüğü oturtuyoruz. Size basit gelebilir. Benim parmağımla oturtturmam. Kimisi anahtar kullanıyor, çekiçle falan vuruyor. Penseyle vuruyor, zarar verebilir. Su kaçırmasına sebebiyet verebilir. O yüzden parmağınızla direkt bastırmanız gücünüz yetiyorsa yeterli olacaktır. Evet, 3-6 tanesini taktık. Bazı kolektörün özelliğinden dolayı geniş yaptıkları için şu memeyi zor geçiyor. Ya az bir şey deterjan sürmemiz lazım. Deterjan uygun görmediğim için şu şekilde ağzı açık anahtarımızla biraz genişletmemiz daha rahat montajımızı yapmaya olanak sağlayacaktır. Bu şekilde. Takarken de diş sıyırmamasına dikkat etmemiz lazım. Diş sıyırırsa bizi uğraştırır. Tam oturduğuna emin olduktan sonra rekorumuzu tutturuyoruz. Bunu sıkma işleminin hepsini bir yapacağız en son. Evet, şimdi 24 ağzı açık anahtarla hepsini tek tek sıkıyorum. Evet, rekorlarımızı sıkma işlemini tamamladıktan sonra mavili kolektörümüzü alıyoruz. Ağzı sağ tarafa gelecek şekilde kelepçelerimizi tutturuyoruz.
Evet, kırmızıya uyguladığımız aynı işlemi mavi için de uyguluyoruz. Rekorumuzu daha sonrasında yüzüğümüzü geçiriyoruz. Evet, kırmızıda da söylediğim gibi şu zor geçtiği için bir tur mobil borumuzu genişletiyoruz az açık anahtarımıza. Daha rahat montaj yapmamıza yardımcı olacaktır. Evet. Şu şekilde geçirdikten sonra rekorumuzu tutturuyoruz. Ve sırayla atlamayacağız. Atlarsak tekrar sökmemiz gerekebilir. Evet, rekorlarımızın hepsini sıktıktan sonra montaj işlemimiz tamamlanmış olacak. Montajımızı bitirdik. Eğer videomuzu ve içeriğimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım. İyi günler dileriz.